Hocam char itemleri göstereyim. <clears throat> Full pus. Tılsım var. Artı 22. 9 Eagle Eyes'ımız var. 9 Shell Set var. Lego 2. Lego 2. Lego 2. Akara Iron Belt'imiz var. Out artı 1. Joch 2. Joch 2. AS Imp Draki var. Burada şey de var. Artı 2 Silver Ring ama ben Joch takıyorum. Resist olsun diye. Joch 2 de var. Ama Silver kullanırız ya. Ya da bunu mu kullansak? George kullanalım.
With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding.
Faydası sen. Yat oğlum aşağı. Hop. Tak.
But I just
Ölecek. Yaz bu 2. Yaz kızım 2 kere aldık. Bu kardeş ne yapıyor?
I'm taking it
Oha be, el nasıl düşmedi acaba?
I'm taking it
Öyle yok. Bugün elimizde Eagle Eyes var. Bugün mobun içine giren adama vurabileceğiz. Proportion bir okçunun en büyük düşmanıdır.
Into the deep end, giving into my
Bu adam hiç kesemedi. Bu adam ben uğraşmayacağım ya. Ya dur bakayım bir deneyeyim bir.
I'm scared to crash inside. This time I might be speeding.
Bir şey soracağım reis, ne yapıyorsun ya? Ulan küçülmüş adama 5'te vurmaya çalışılmaz. Ebe kardeşim.
I'm taking it slow. Just go with the
Ben şu an human karusum ya. Hani slotlarda hep böyle human var yani. O benim için iyi oluyor.
But I just want
<laughs> Kardeşim, kardeşim geliyorum kardeşim.
I'm taking it slow.
İçimizde bir asas daha var bu arada. Bu öldü. Bir asas daha var içimizde. Çar takıldı çünkü. Valla doğrudur reis ya. Adamı tanımıyorum ama.
O adam demir çekmiyor lan. Lan neyse kestik. İyi bir göz doktorum var tamam. Oh. Valla Pandora'yı ben çok sevdim bu arada ya bilmiyorum. Cıvıl cıvıl ya bak. Vallahi cıvıl cıvıl. Abi bir adam geçiyor. Şimdi hocam burada ne yapıyor? Burada neler dönüyor? Ya. Asas var la şurada. Şurada asas var. Ben bunlara vuruyorum da inşallah sıkıntı olmaz ya. Asiktir adam XP attı ya. Ol! Aman reisim dur. Genellik adam öleceğiz aman koyayım dur. Siktir adam Raptor taktı geliyor. Senin kalkanı yok mu? Ah kıyamam ya. Bak abla oldu kalkan yok mu? Bak bu adam kendi istese bu kendisini çeker. Sırf Mage'nin yeri belli olmasın diye çekiyordu. Ben Mage'nin yerini biliyorum yani. Ama kesmeyeceğim Mage'sini. Magesi nerede biliyor musun? Şurada. Bak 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 nasıl geliyor. Kankam sizin mageniz nerede? Şurada mı hocam? Tam buradan bir gidelim. Hey Judas aç yaz yaz. Lan dur nereye gidiyorsun?
Bu ne cesaret be yiğidim. Bu ne cesaret be yiğidim. Ben karşıyım ya. Hellbreaker'a ben karşıyım ya. Şunu bir keseyim bakayım. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım benim vallahi özür dilerim kardeşim. Allah Malis de geldi. Tamam tamam ölmeyiz herhalde. Senin buff'ın var mı müdür? İyi misin? Artı 10 Raptor 197K. Baba Raptor alacaksın geçeceksin ya. Raptor alacaksın bam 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 vuracaksın yani. Orada Pres ölecekti de Pres'te vuramadık. Neden vuramadık biliyor musunuz? Çünkü 80 vurmadı. Cephe bastı. Kaç etti hocam? Yani bu sana koyabileceğim maksimum daha ne koyacak ki adam ya? Hani şuraya bir 200 AP daha önce gelir yani gelse gelse. Ya sekme be kardeşim.
20 dex. Kanka 20 dex ne demek biliyor musunuz? 20 çarpı 7. 140 AP. Şuraya 140 AP daha ekle. Kaç olur? 3680 olur. Yok oğlum ne cosplay ya. Saçmalamayın ne cosplay ya. Adam gayet oyuncu yani.